Yalnız bir ressam, acı dolu geçmiş, umut dolu arayış. ZHEZHİ'nin hikayesi sadece bir karakterin ötesinde. Hazırsanız iyi seyirler. Videolar için büyük emek sarf ediyorum. Hem kendi merakımı hem de sizlerin merakını gidermeye çalışıyorum. Eğer bu tarz videolardan daha çok istiyorsanız beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız sevinirim. ZHEZHİ'nin çocukluğu. Doğduğu yer ve ailesi hakkında pek fazla bilgiye sahip olmasak da onun kırsal kesimde doğayla iç içe bir çocukluk geçirdiğini söyleyebiliriz. Küçücük elleri ilk kez bir fırça tuttuğunda ZHEZHİ'nin içindeki sanatçı uyanmaya başlamıştı. Kelimelerle ifade edemediği duyguları, karmaşık düşünceleri ve hayalleri ilk defa fırçanın ucunda kağıda döküldüğünde içinde bir ışık doğmuştu. Çizdiği resimler sadece birer çizim değil, onun ruhunun aynası oldu. ZHEZHİ'nin doğuştan gelen rezonatör yetenekleri de erken yaşlarında kendini göstermeye başladı. Çizimlerine yansıyan yetenekleri onun sıradan bir ressam olmadığını, eserlerine bambaşka bir boyut kazandırabileceğini göstermişti. Ancak bu yetenek zamanla bir lütuf hem de bir lanet haline gelecekti. Aile yükü ve duygusal yıkım. ZHEZHİ'nin ailesiyle olan ilişkisi onun karakterini derinden etkileyen karmaşık bir örgü gibiydi. Bir yandan yeteneği destekleyen, diğer yandan da onu bir gelir kaynağı olarak gören ailesi ZHEZHİ üzerinde büyük bir baskı yaratmıştı. Özellikle bu başlangıç ZHEZHİ'nin duygusal olarak nasıl ihmal edildiğinin, sanatsal yeteneğinin nasıl bir meta haline geldiğini acı bir şekilde ortaya koyuyor. Ailesiyle kurduğu mesafeli iletişim, ZHEZHİ'nin iç dünyasını kimseye açmamasına, duygusal yaralarını kendi içinde yaşamasına neden oluyor. Ailesinin beklentilerini karşılamak için çabalayan ZHEZHİ, kendi isteklerini ve hayallerini bir kenara bırakmak zorunda kalıyor. Bu durum onda derin bir güvensizlik ve değersizlik hissi yaratmıştı.
Merhabalar, kısa bir bölüyorum ama hem bana destek olmak hem de yeni sponsorumuz VioraGames'e destek olmak için açıklamalarda bulunan referans linkimden kayıt olmanız yeterlidir. Sitede Wuthering Waves, Genshin Impact, Honkai Star Rail gibi oyunların pinlerini satın alabilir, aynı zamanda bir sürü farklı oyunun ürünlerine ulaşabilirsiniz. 7/24 canlı destek sunan güvenilir bir platform olan VioraGames'e desteklerinden ötürü buradan teşekkür ediyorum.
Sürgün ve hayatta kalma. ZHEZHİ'nin hayatındaki en travmatik olaylardan biri işlemediği bir suç yüzünden toplumdan sürgün edilmesi oluyor. Bu sürgün onu sadece sevdiklerinden, ailesinden değil aynı zamanda kimliğinden, geçmişinden de koparıyor. Vahşi doğada tek başına hayatta kalmak zorunda olmak ZHEZHİ için hem fiziksel hem de duygusal bir sınav olmuştu. Avcılık, tuzak kurma, kendini savunma gibi becerilerini geliştirirken bir yandan yalnızlıkla, umutsuzlukla ve korkuyla mücadele etmek zorunda kaldı. Bu zorlu süreç daha güçlü, daha dirençli bir hale getirirken aynı zamanda insanlara olan inancını da daha da yitirmesine sebep olmuştu. Geçmişin travmaları onu her an takip ediyor ve geleceğe dair umutlarını giderek azaltıyordu.
Yeni bir başlangıç. Zhexi'nin hayatına ilk defa bir umut ışığı doğdu. Gizemli bir grup tarafından kurtarılmıştı. Bu kişiler ona yeni bir yaşam şansı sundu. Dövüş becerilerinin gelişmesine, rezonatör güçlerini kontrol etmesine yardımcı olmuşlardı. Ancak Zheşi için bu kurtuluş tam anlamıyla bir özgürlük anlamına gelmiyor. Yeni bir eğitim, yeni bir disiplin, yeni bir yaşam tarzı. Zheşi geçmişinden kaçmaya çalışırken yeni bir esaretin içine mi düşmüştü? Yeteneklerini kullanmayı öğrenmesi, Zhexi'nin sanatsal yeteneğiyle rezonatör güçlerini birleştirmesi onun için dönüm noktası oldu. Ancak bu güç aynı zamanda büyük bir sorumluluk da getirmişti. Zheşi yeteneklerini nasıl kullanacağına, kime güveneceğini karar vermek zorunda kalmıştı. Rover ile tanışma. Zhexi'nin hayatı Tiger's Maw bölgesindeki gizemli olayları araştıran Rover ile yollarının kesişmesiyle bambaşka bir yöne evrildi. Rover, gizemli geçmişi, güçlü yetenekleri ve Zhexi'ye karşı gösterdiği samimiyetle onun dikkatini çekti. İkili arasında ilk karşılaşma sadece bir işbirliği değil, aynı zamanda derin bir dostluğun da temellerini atmaya yol açmıştı. Rover, Zhexi'ye güvenmeyi, kendini açmayı ve geçmişiyle yüzleşmeyi öğretti. Birlikte kanıt toplama, tanıklarla konuşma, Exile kampında araştırmalar yapma süreci Zhexi'yi adım adım gerçeğe yaklaştırırken aynı zamanda içindeki korkuları aşmasına da yardımcı oldu. Xianyun sanat borsasında yasa dışı faaliyetleri Zhexi'nin adalet duygusunu harekete geçirdi. Ming Yang adlı yetenekli bir sanatçının zor durumda kalması onu geçmişte yaşadığı benzer olayları hatırlamasına neden oldu. Zheşi, Rover ile birlikte Xianyun sanat borsasının karanlık işlerini ortaya çıkarmak için mücadele ediyordu. Bu mücadele Zhexi'nin sadece yozlaşmış bir kurumla değil, aynı zamanda sanatı nasıl kötüye kullanabileceğini gerçeğiyle yüzleştirmişti. Sanatının bir ifade biçimi, bir ilham kaynağı olması gerekirken para kazanma aracı haline getirilmesi Zhexi'nin ruhunu derinden yaralamıştı. Zhexi'nin geçmişte bir arcane artist yani usta sanatçı olması hikayeye bambaşka bir boyut kazandırdı. Sanatıyla çizimlere hayat vermesi ona hem büyük bir güç hem de büyük bir sorumluluk yüklemişti. Yeteneklerinin kötüye kullanılması Zhexi'nin uzun yıllar boyunca sanattan uzaklaşmasına, iç dünyasına kapanmasına neden oldu. Ancak Ming Yang'ın durumu Zhexi'yi geçmişiyle yüzleşmeye, yeteneklerini yeniden değerlendirmeye ve sorumluluk bilinciyle hareket etmeye itmişti. Arcane Artist efsanesi Zheşi için sadece bir geçmiş değil, aynı zamanda geleceğe dair yol haritası çizmişti. Duruşma Zhexi'nin içindeki tüm korkuları yenerek gerçeği tüm dünyaya haykırdığı bir an oluyor. Cesur ifadesiyle Xianyun sanat borsasının yasa dışı faaliyetlerini ortaya çıkarması sadece Ming Yang ve diğer sanatçıları özgürlüğüne kavuşturmakta kalmıyor. Aynı zamanda kendi iç huzurunu da bulmasına yardımcı oluyor. Rover ile Zheşi arasındaki bağ sadece bir dostluk değil, aynı zamanda bir yoldaşlık, bir kader ortaklığı gibi. Rover'ın Zhexi'ye koşulsuz desteği, ona inanması ve değer vermesi, Zhexi'nin içindeki yaraları iyileşmesine, yeni bir hayata başlamasına yardımcı oluyor. Serenity of Xihe Village adlı tabloyu Rover'a hediye etmesi, Zhexi'nin minnettarlığının, sevgisinin ve geleceğe dair umudunun en güzel ifadesi oluyor. Zheşi, Rover ile birlikte kurduğu bu özel bağ sayesinde karanlık geçmişinden sıyrılıp yeniden doğuşunun sinyallerini veriyor.
Genel bakış. ZHEZHİ'nin hikayesi Wuthering Waves dünyasında karanlık bir geçmişe rağmen umudun, yeniden doğuşun ve affetmenin mümkün olduğunu kanıtlıyor. Biz bu temayı daha kaç kere okuyacağız ya? Bir sonraki bölüme kadar veya canlı yayına kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.